Arkadaşlar kovanlar sıkıştı. Kata çıkarmamız lazım. Kata çıkarmadan önce ne yapacağız? Şöyle el demirini çevirerek atıyoruz. Yeni verdiğim peteği kontrol ediyorum arkadaşlar. Ön tarafını kabartmış, arka tarafı kabarmadığı için ters çevirip kabarmayan tarafını yerine koyuyorum. Kuluçkalık kısmına bakıyoruz. Bir tane çıtayı çekiyoruz arkadaşlar. Çıtayı kontrol ettiğimizde ana memesi var mı yok mu bakıyoruz arkadaşlar. Dip taraflara bakıyoruz. Ana memesi yok. Çünkü oğul yapacağı zaman arı buralara saklayarak yapar. Orta kısma yaparsa süper sedüredir. O ana değişikliği için, oğul değil arkadaşlar. Bunu açıklayayım. Şimdi ikinci kısma bakıyoruz. Bu bölgelere bakmamın sebebi ana arı buralarda daha çok yumurta atar, daha çok gezinir. Ana memelerinde bu kısımlara yaparlar. Yine kontrol ediyoruz. Arılarımızda herhangi bir oğul eğilimi yok. Rahatça kata çıkartıp arılarımızı rahatlatabiliriz. Bu ana memesi kontrolü, oğul memesi kontrolünü bu dönemde sıkça yapmamız lazım. Çünkü tam zaman arkadaşlar, arılar oğula gitmeye yönelebilir. Ekonomik kaybı uğramamak için bu kontrolleri yapın. Ben bunu rahatça kata çıkarabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.